İçerisinde yatacağım, yemek yiyeceğim, yemek hazırlayacağım, televizyon izleyeceğim, zaman geçireceğim vesaire vesaire. Lan maraz maraz. Burada da klavyemiz var. Yalnız o sonra içeriye bir yayıldı mıydı ben burada bayılacağım galiba. Selam sevgili arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar yorumlarda gördüm sizler bayağı bir kartondan evde 24 saat yaşa demişsiniz. Bugün 24 saat boyunca bu kartonun içerisinde gün geçireceğiz. Anlayacağınız 24 saat boyunca bu kartonun içerisinde gece boyu çıkmayacağım arkadaşlar. Gündüz çekimimize başladık. İçerisinde yatacağım, yemek yiyeceğim, yemek hazırlayacağım, televizyon izleyeceğim, zaman geçireceğim vesaire vesaire. 24 saat, yani bunun tek korktuğum şey gecesi. Çünkü gece burada çok sinek oluyor. Sineklerle muhtemelen savaş vereceğiz sabaha kadar. Bu arada gömlek güzel yakışmıyor. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Drone'un kapağı ne geziyor lan? Ve bir sonraki videoyu sizlerin yorumunuzdan seçtim bu arada. Çok kişi karton kutuda yaşa demiş. Bir dahaki videomuz ne olsun yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. Videomuza başlamadan önce bunların hepsi bir emek, hepsini kendi el emeğimizle yapıyoruz. Sizlerden isteğim güzel bir like atmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olursanız, bildirimleri açarsanız çok mutlu edersiniz. Videomuz sizlerle. Şimdi bakalım karton kutumuzda ne var? Kartondan terliğim yok. Olmasını isterdim ama içeriye giriyoruz şimdi. Şimdi 24 saat buradayız. 24 saat boyunca burada zaman geçireceğiz. Burada neler var? İlk önce evimi sizlere tanıtayım. Burada bir çorbam var. Görüyorsunuz burada da kaşığım var. Lan kaşık kırık. Sıkıntı yok. Buradan çorbalarımı bu şekilde yiyorum. Burada çok güzel bir masam var. Görüyorsunuz masam ileri gidiyor, geri geliyor, ileri gidiyor, geri geliyor, ileri gidiyor, geri geliyor. Yani masanın tek özelliği tabii ki de bu değil. Üzerinde görüyorsunuz. Bak burada bir bardağım var mesela. Bardak özelliği o. Yani 360 derece 360 derece böyle içebiliyorsunuz. Onun için böyle bu arkadaşlar. Bu özel yapım olduğu için. Yapışkanla tutmamış, ne yapayım. Şimdi ondan sonracığıma hemen bu kısma geliyoruz. Burada da benim yatacağım kısım var. Görüyorsunuz yastık olan bölge daha çok şişkin. Her şey kartondan. Burası sandalyem sabit.
Okay.
Ondan sonra bak burada bilgisayarım var. Hemen şöyle gelelim. Arkadaşlar burada yatağımın üstüne çıkıyorum ama olsun.
Şunun tadını bilenler.
Yatağın üstüne normalde pek çıkılmazmış. Burada sandalyem var görüyorsunuz.
Çok sabit.
Bayağı sabit sandalye. Burada mesela ne yazıyor? CSGO. Burada bak mouse'umu görüyorsunuz. Lan mouse'u da mı sabitlediniz? Geri zekalı mısın?
Tek hedef.
Evet, tek hedef. Cross'u sabitledik arkadaşlar. Burada da klavyemiz var. Klavyemizde. Oğlum klavyede bir yanlışlık mı var? Var mı? Neyse. Klavyemiz de burada. Şimdi biraz CSGO oynayacağım. Koltuğuma oturabilirsem. Yani bir orantısızlık var sanki. Bir orantısızlık var ama çözemedim. B, B, adam B'de. Oğlum televizyon burada olması lazım değil mi? Adam B. Ya P90'dan başlıyor. Burası da yatağımız. Yatağım şimdi rahat. Allah var. Her şey kartondan olduğu için burada yatabiliyorum güzel bir şekilde.
Arkadaşlar içeri çok sıcak oldu. Şimdi klimayı açacağım. Şu yemeklerin falan dökülmesin ya. Zaten başka bir yemeğim yok. Klima nasıl çalışıyor şimdi? Şimdi burada on diyor, off diyor. Ona basınca açılıyor galiba. Arkadaşlar klimamız soğuk değil de böyle sıcak üfürüyor sanki. Ama güzel. Şimdi bu masa ne masası? Lan televizyon masası. Bizim televizyon nerede ya? Bizim televizyon vardı.
Tamire gitti de daha gelemedi.
He? Televizyonumuz var, merak etmeyin. Şimdi şuradan düğme var. Bir tane düğmeye bastığında burası aydınlanacak. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Buradan televizyon, buradan sinemalarımızı filan izleyebiliyoruz. Önceki videolarımızı izleyebilirsiniz burada. Görüyorsunuz yani. Arkadaşlar davetsiz bir misafir, çekirge var içeride. Dur lan.
Bırakın lan beni.
Aa, gördün mü hareketi? Lan çekirge iyi zıplıyor ha. Çekirge bir zıplar, iki zıplar, üç zıplar, dört. Şimdi burada yemeğimizi yiyelim ya. Ben acıkıyorum. Bir dakikada bir acıkıyorum. Burasını bu arada oturak diye de kullanıyorum arkadaşlar. Hem televizyon hem de... Tamam, sıkıntı yok. O şu olur, o tamir olur. Komşu gelsene. Komşu hoş geldin.
Hoş bulduk canım.
Ya evde her şeyi orantısız yapmış. Bak bu masa mesela gereksizce büyük yani. Marazcığım, Mişa'yla aranızdaki... Maraz gel. Maraz dur. Ya anasını belledin ya. Maraz'ım sana koltuğumun özelliğini göstereceğim, gel. Aa yeme. Aa Maraz yiyor lan. Gel gel Maraz. Al. Salak yeme ha. Kaşıkla, kaşıkla vururum kafana bak. Çekil lan.
Ekmeğine ya ekmeğine.
Elimle dayı, elimle. Lan bırak. Kaşık yenir mi? Bırak onları. Bu benim. Maraz gel sana masayı göster. Ya oğlum onu elleme. <laughs> Maraz ne oldu? Bir foton kayboldu sanki. <laughs> Maraz.
Sus lan!
Bak demiştim sana masamın çok güzel bir özelliği var diye. Arkadaşlar masam dönüyor. Hatta böyle de geliyor. Maraz ne oldu lan? Mişe'ye bindiklerin hesabını vereceksin oğlum bu videoda. İn lan aşağı. İn aşağı. İn lan.
Yine. Oha.
Oha Maraz'ın tırnaklara bak. Maraz'ın tırnaklara bak.
Oha, korkudan ne yapmış ya?
Ayı toynağı gibi geçmiş. Arkadaşlar şimdi Maraz bazen psikolojisi bozuk. Bakın şimdi Maraz'a bir hareket yapacağım. Maraz ah bu ne lan? Ah ah ah.
Ver bana.
Ah koş.
Maraz ne bu? Oha lan elimi yeme dur.
Maraz ver ver bana. Kartonu yiyecek ya. Onu ye. Onu da ye. Çık lan dışarıya. Aha vallahi çıktı. Çık lan. Bu arada arkadaşlar siz de buzdolabımızı göstermedik. Vallahi sonradan yapmadık. Gerçekten bu vardı, siz görememişsiniz. Dolap döküldü ya. Şimdi dolapta hava akşam. Ya şuraya bakar mısınız? Sinek resmen buton yaptı ya. Abone ol butona. Abone olursan bu butona tıkla. Abone olanlar şu an bu butona tıkladı arkadaşlar. Ya bu sineklerden ne yapacağız oğlum? Her yerde sinek var ya. Arkadaşlar şöyle bir dolap vardı. <laughs> Böyle bir dolabımız vardı. Bunu sizlere göstermedik ama kapısı da çıktı. Oğlum bizim yaptığımız her şey niye elimizde kalıyor?
Arkadaşlar burada dolabımız var. Dolabımızda neler var? Masamızı hazırlayalım. Burada ekmek var. Soğanımız var. Dolap masamız da biraz kavisli ama idare edin. Ya armut ne alaka ya? Ondan sonra hıyarımız var. Sonra bir adet ayranımız. Ondan sonra yine fakir sofrası arkadaşlar, görüyorsunuz. Sonra tabağımız var, kaşığımız. Her şey kartondan değil mi? Tam bunlar da kartonmuş gibi bakın siz, tamam mı? Ondan sonra biberimiz var. Biberin de çürüğünü seçip getirmiş. 30 tane kurt dolanmış. Kurtlar buraya Formula 1 yeri yapmış lan. Domatesimiz var. Ulan insan şunları yıkayıp getirdi ya. Ben neyle yıkayacağım bu odamda? Neyse.
Bütün vitamini kabuğunda gülüm.
Burada yemeğimizi hazırlıyoruz şimdi. Bu komşulardan da şikayetçiyim anasını satayım ya. Dakikada bir böyle ses yapıyorlar, şey yapıyorlar. Burada insan yaşıyor lan. Bir yani olabilir. 1+1 de olmasa bir.
Penceremiz olsaydı camdan çıkıp bağırırdık.
Kapımız var anasını satayım. Pencere yok. Bu sinek beni nereden ısırdı o zaman?
Kapıdan girmiş. Hayır şimdi kapıyı açarsak çekip çıkarabilirler. <laughs>
Kim o?
Yemek sepeti.
Ne alakası var lan? Bir sipariş vermedik ki. Aa, şu an zengin oldum işte bak. Allah razı olsun abi.
Afiyet olsun canım.
Kim gönderdi bunu? Babam göndermiş. O güzel yemek yapmışlar ha. Boş verin o yemeği. Arkadaşlar en güzel yemeğim benim o da. Benim masam çok küçük. Bu kadar yemeği kaldıramıyor ki benim masam. Hayatımda görmemiş böyle yemek. Yani hava karardı arkadaşlar. Benim de artık yemek yemem lazım burada. 24 saat burada gün geçeceğiz sonuçta. Bu aynı zamanda çöp arkadaşlar. Hem dolap hem çöp. Tamam mı? Buraya sıkıştırdık bunu. Yalnız o soğan az sonra içeriye bir yayıldı mıydı ben burada bayılacağım galiba. Yemeğimizi hazırlıyoruz. Cacık da var. Ayran da var. Vallahi benim sofra böyle.
Öyle olmaz ya. Poşet getireyim avucunla at. <laughs>
Niye lan, ne oldu ki? Ben çok tuzlu seviyorum arkadaşlar. Arkadaşlar öyle bir duman çıkıyor ki dışarıya şu an. Boğulacağım yoksa burada. Şunu şöyle alsana.
Aga ne oluyor?
Yemeği yedik, gelin. Lan maraz maraz.
Lan Tugi.
Ha.
Götünde çekirge var lan.
Ne oluyor lan? Hadi. Onu git. Ha! Lan oğlum manyak mısın?
Aa!
Ben bu sabah niye uyandım?
Arkadaşlar yani şu kutunun içerisinde ne yapabilirim bilmiyorum ama ben yatıyorum. Bay bay. Ya kodumun sinekleri.
Tugi, Tugi, Tugi. Lan öldün mü lan, ne yaptın Tugi?
Bayılmışım ama.
Sabah gel demedim mi ya?
Kanka sabah oldu şimdi. Misafir gelmiş sana gece.
Kim geldi?
Ha bunlar marazmış ha.
Arkadaşlar sinekler geldi sabaha kadar her tarafımı yedi. Burada var ya. Bak yemin ediyorum size bu kapıyı kapatıyorum yine geliyorlar. Bak şuralar hep kaşıya kaşıya ne yaptım bak. Buradan ısırdı geldi. Sabaha kadar üşüdüm lan. İnsan şuraya bir tane yastık getirir, insan şuraya bir tane bir şey verir. Vallahi bunun içinde bu olduğunu bilseydim bunu sökerdim buradan alırdım. Sen nasıl adamsın lan Maraz? Sen nasıl adamsın? Bütün ailede en güvendiğim adam sendin. Oğlumun insanı gelip üstüme bir tane... Yani en güvendiğim adam bunu yapıyorsa git Allah'ını seversen ya. Bir şeye bak da al, nereye girmiş o da. Size bundan sonra burayı vereyim, tamam mı? Siz burada takılın. Sen ne yapıyorsun orada? Aşkım ben seni en sevdiğim sensin aşkım. Maraz adam değil zaten, bunun cibiliyetini s**me. Git lan, git buradan. Git lan. Aşkım ben senden her şeyi beklerdim ya. İnsan gelip şuraya bir battaniye bir yastık falan getirip burada neler çektim ya. Bilgisayar kasamın altından çıkar mısın? Otur şu sandalyeye gel, bir şey söyleyeceğim. Otur. Gel şu sandalyeye otur. Gel buraya otur, bir şey konuşmamız lazım. <laughs> Bak sandalyeyi ne yaptın? <laughs> Mişa. Vallahi sabah sabah güldürdün beni. Mişa'nın içine klavye koydum arkadaşlar. Maraz götünü yine bir yerde kapkara yapmışsın. Ne bu? <laughs> Ne bu? Size kurban olurum ya. Ben var ya bu aşkım. Arkadaşlar bunları çok seviyorum ya. Allah'ım bunların bana yokluğunu. Bak bunu söylerken bile insan kendini kötü hissediyor. Allah'ım sizin yokluğunuzu göstermesin. Arkadaşlar videomuz böyleydi. Şunu göstermeyi unuttum. Bir de bakın size şimdi şu düğmeye bastığımızda. Sen boşuna bakma orada, sen hiç adam değilsin.
Biliyorum.
Bak söveceğim ha. Oğlum insan değil misiniz lan? İnsan bir yastık falan getirir lan. İnsan bir yastık çarşaf getirir. Arkadaşlar video bittiğine göre ben gidiyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Harbi gitti. Ne oldu lan buraya?
Arkadaşlar CSGO oynayalım buyurun. Buradan CSGO oynayabiliyoruz. Valla böyle bir günde geçirdim. En son mezarlıkta yaptığımız videoyu biz 24 saat yaptık mıydı?
Yapmadık.
24 saat yapmadık. Burada 24 saat yaptık. Keşke mezarlıkta da 24 saat yapsak.
Orada cezaların vardı ama.
Arkadaşlar şaka bir yana hiç uyuyamadım bu arada. Tamam mı? Sabaha kadar bunlar içeride PlayStation falan oynayıp bağırtılar çağırtılar dedi. Yalan söylemeyeyim, ben de bir gittim bir tur attım. Yani bir tur attım, şimdi yalan olmasın Allah çarpar. Ama bunlar gerçekten adamda iki tane gözlük takmış.
Ne yapacağım?
Niye? 4 taneyle göremiyor mu? Çek lan!
Vereyim mi sana bu?
Az teğmen oldun, adam olamadın. Arkadaşlar şaka bir yana zaten benim için bu bir challenge değil. Çünkü beni az buçuk kemik tayfa, beni bilenler biliyor. Ben uykuyu aramayan yayınları biliyorsunuz 8 saat 10 saat yayınlar falan yapıyordum. Ve ben bu videoya başladığımda da harbiden saat kaçta? 6'da mı uyandıydım? 4, 4, 6 o civarda falan uyandım. Sabaha kadar burada takıldım. Serindi. Zaten hep dışarıda yatmayı bahane, içeride klimacı gelmediği için sağ olsun. İçeride klima yok. Burada soğuk diye burada bayağı bir takıldım ama içeriye de gittik şimdi. Yalan söylemek değil mi?
Sus lan.
Arkadaşım ondan dolayı seslenmiyorum. Yoksa bunu burada paraladım, ağzım burnunu kırarım da. Neyse gel hadi seni de öpeyim bir tane. Ama şerefsizsin.
Arkadaşlar tamam bu kadar. <laughs> Deniz'i de bu arada şimdi bir foto geliyor ekrana. Deniz benim yaklaşık 12 yıllık arkadaşım. Ziyarete geldi sağ olsun kardeşim. Çocukluğumuz hep beraber geçti. Çok Wolf Team oynadık beraber.
Keşke tanışmasaydık.
Vallahi böyle mi düşünüyorsun?
Yok lan.
Geçenlerde arabam vurdu. Ben de bunu söyleyeyim bari. <laughs>
Arabasını vurdum. Önceki yaptırmadığı şeyi de ben yaptırmış oldum.
Vallahi mı lan öyle bir iyilik mi yaptın?
Balansı ben yaptırdım. O bozukmuş oğlum.
Balans bu. Nasıl kilitlemişiz?
Evet.
<laughs> Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Harbiden benim için çok basit, çok kolaydı. Bir sonraki videoda kartondan da istiyorsanız kartondan ne yapabiliriz? Kartondan gemi yapabiliriz mesela. Kartondan su üstünde böyle ev yapabiliriz. Kafanıza göre yorumlara yazın.
Kartondan gemi batar lan. Kartondan gemi batmaz mı oğlum?
Ha? Altına pet şişeler dizin. Aa söyledim her şey, büyü bozuldu. Diğer videolarda görüşürüz. Dediğim gibi yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda neler çekelim? Artık beyin doldu, tamam mı? Bak kaç yıldır buradayız. Ekranlardayız, sizle beraberiz. Ve insan bir müddetten sonra doluyor. Beyin dolu şu anda ve şu kadar emeğe gerçekten bir like hak ettik diye düşünüyorum. Herkes bir like atmayı şu an unutmasın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Öpüyorum sizleri, cansınız. Bay bay.